Lider takımız, şampiyonluğa oynayan takımız. Bu yüzden her hafta aynı ciddiyette sahaya geliyoruz. Rakibimiz bu hafta erken bir kırmızı kart gördü. Maçı bizim adımıza kolaylaştırdı. 7-3 gibi rahat bir skorla maçı kazandık. Liderliğe giden yolda adım adım her maçımızı aynı önemle çıkıyoruz. Rakibimizi tebrik ederim. Başarılar dilerim.
Bugün bizim için de rakip için de çok iyi bir maç geçti. Rakibimiz doğru ilk kırmızı kart gördüler. Penaltıyı kaçırdık ama 7-3'lük skorda şampiyonluğa doğru gidiyoruz. Playoff'larda artık zorlanacağız. Ama inşallah playoff'ları da kazanırsak yolculuğumuza devam edeceğiz. Bütün takımlara bol şans.